Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere köfte yapıyoruz. Köfte tarifi vereceğim. Bu köfte birçok kişi tarafından sorulan, tadı 10 numara olan bir köfte. Öncelikle köfteyi yaparken kıymanız kaliteli olması lazım. Yani marketlerde satılan kıymalarla köfte olur mu? Evet olur ama lezzet bakımından yani istediğiniz performansı vermeyebilir. Bunun için de düzenli olarak alışveriş yaptığınız kasabınızın olması lazım. Ben 1 kilo kıymaya, orta yağlı kıymanın içerisine ekstradan 200 gram kadar kuzunun kuyruk yağından koydurdum. Köftemiz için gerekli malzemeler: benim bir adet yumurta kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Tabağımda da sırasıyla 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kadar da kekiğim var. Kekiği ben şöyle göstereyim. Bir kekik olarak kullanıyorum. Değirmende çekiyorum. Ekstradan bir galeta unum, yani ekmek için var. Bir yemek kaşığı kadar ekmek içi kullanıyorum. İlerleyen dakikalarda da size bir takım püf noktaları da söyleyeceğim. Kullanım çeker misin? Şimdi kıymamı öncelikle güzelce tepsime dağıttım. İçerisine yumurtamı aldım. Diğer malzemelerimi de içerisine alıyorum. Dağıtarak böyle serpiştirerek aldım. Ekmeğimi de içerisine aldım. Ve köftemin güzelce kabarması için içerisine bir çay kaşığı karbonat koyuyorum.
Çok fazla koyabilirsiniz. Bu sefer karbonat koku yapar. Onun için bir çay kaşığı karbonat idealdir. Ve yoğurmaya başlıyorum. Bunu yoğurduktan sonra maksimum bir gün köfte dinlenmesi lazım. Yani attığınız karbonatın kıymada çalışması için bir gün beklemesi lazım. Şimdi pardon, şeyi de unuttuk. 2 soğanım, birkaç diş de sarımsağım var. Malzemelerin içinde. Videonun başında görmüşsünüzdür. Soğanlarımın birisi biraz büyük, birisi küçük. Eğer soğanınız büyükse bir tane soğan yeterli olacaktır. Sarımsaklarınızda da aynı şekilde, eğer dişleriniz büyükse sarımsağın dişleri, bir iki diş sarımsak yeterli olacaktır. Şimdi malzemelerimi biraz karıştırdım. Şöyle birbirine girdiler. Şimdi bunun üstüne ben soğanla sarımsağımı da alacağım. Şöyle. Ben bunu el robotuyla çektim. Çok suyunun çıkıp böyle ezilmesini istemedim. Biraz suyu içerisinde kalsın ki lezzetini versin diyerekten. Bunu rendede de yapabilirsiniz. Normal robotta da çekebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Köfteye tadını veren bu. Ben maydanoz kullanmıyorum. Kullanan abilerim de var. Onlara da saygı duyuyorum. Köftemde ben yeşilliği pek kullanmıyorum. Ben biraz etçiyim. Yeşilliği pek yakışıyor mu? Yakışır. Ama ben kullanmıyorum, ayrı mesele. Şimdi bunu bir süre yoğuracağız. <clears throat> Yani en az bir 5-10 dakika bunu yoğuracağım. Arkadaşlar biz kıymamızı hazırladık. Baharatını koyduk ve 10 dakika 15 dakika kadar yoğurdum. Şimdi burada bir önemli püf noktası var arkadaşlar. Bu şimdi ben karbonatı toz olarak koydum. Benim zamanım olduğu için ben bu köfteyi yarın yapacağım. Zamanım olduğu için karbonatı toz olarak koydum. Ama sizin zamanınız yok veya ne bileyim bir misafiriniz gelecek. Herhangi bir acil yapmanız gereken durum olabilir. O zaman nasıl yapacaksınız?
Karbonatınızı derin bir kaba, yani bir kasenin içerisine olabilir veya böyle bir bardaktan biraz daha büyük bir kaba karbonatınızı koyun. Limon içerisine yarım limon sıkın. Ondan sonra malzemelere geçin. İlk yapacağınız iş o olsun. Yani baştan karbonatınızı kasenin içerisine koyuyorsunuz. Limonu kesip, bu da limonun sululuğuna göre değişkenlik gösterir. Eğer limonun sulu değilse veya küçük boysa limonun tamamını sıkabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Limonu sıkarsınız. Ondan sonra kıymanızı dağıtarsınız. Malzemelerinizi içerisine koyarsınız. Soğanınızı, sarımsağınızı eklersiniz. En son o karbonat limonla karıştığında köpürecektir zaten. O köpüğü çöktüğünde karbonatınızla beraber limonunuzu da ekleyip tekrardan bir 10 dakika karıştırırsınız. Bir saat gibi bir bekleme, 1-2 saat gibi bir beklersiniz. Yemeğe hazır hale gelir. Gerçekten çok güzel oluyor köfteleriniz. Puf puf oluyor, kabarıyor. Yani lezzeti tartışılmaz. Bir deneyin, görün derim ben. Evet arkadaşlar, köftemizi yoğurduk, hazırladık. Ben bekletmedim, tadına bakmak için bekletmeden pişirdim ve şöyle göstereyim size, bakın bekletmeden pişirdiğim halde nasıl kabardı köftelerim, görüyorsunuz. Bu bir gün bekledikten sonra karbonat daha iyi çalışacaktır ve köfteniz daha çok kabaracaktır. Yani ben yaptığım köftelerde genelde illaki tadına bakarım. Yüksek müsaadenizle şimdi köftemin tadına bakmak istiyorum. Şöyle benim çok çalışan çakımla bir köftemin tadına bakayım. Size bir de önemli bilgi vereyim. Tabii bu da tartışılır ama bu direkt doktordan almış olduğumuz bilgi. Kimi insanlar köfteyi pişik sever. Yalnız etin vücuda fayda etmesi için köfteniz biraz çiğ olması gerekiyormuş. Bunu doktorun bizzat kendisi söyledi. Şöyle arkadaşlar.
Tek kelimeyle harika. Gerçekten 10 numara köfte. Ha dediğim gibi bu daha bir gün bekledikten sonra daha da kabaracak. O malzemeler daha da birbirine işleyecek ve daha da lezzetlenecektir. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.